Evet, burada böyle kaldık arkadaşlar. Önümüze 3.80'lik bir tünel geldi. Polisten yardım istedik ve polis yardım etmeye geldi. İngiltere polisi. Şimdi iki taraftan da trafiği kesecekler. Ve buradan bir şekilde döneceğiz. Evet, yolun hem yukarısından hem aşağısından kesecekler. Biz de bu arabayı buradan döndüreceğiz. 3.80'lik köprü. Ben daha ilk defa böyle bir köprüye takıldım. Yani 9 senelik Avrupa hayatımda ilk defa böyle bir köprüye takıldım ben. Girmedim gerçi ama yukarıdan şimdi her iş geldiğinde trafiği kesecekler. Evet, bir motosikletli polis daha geldi. Evet, dubalama işlemlerini yapacaklar şimdi. Evet, polise yardım edeceğiz. Bu dubalama işlemlerini yapacağız. Ondan sonra bu arabayı buradan kurtaracağız. 3.80'li köprüye geldiğiniz zaman böyle problemler olabiliyor. Bana yardım eder misin dedi. Tabii ki dedim. Şimdi ileriye gideceğiz. Yolu keseceğiz. Böyle bir problem yaşadık polis abimizle. Şimdi o da dubalama işlemlerini yapacak. O da mic alamamış. Direkt buraya geldi o da. O da bizimle beraber yapacak. Şimdi yardım edecek bize. Buraya kestik, buraya rezil olduk böyle. Köprü bu. Geçmez. Buraya nasıl gelebildin diye sorma. Yukarıdaki yolda kaza vardı. Buranın da böyle bir köprü olduğunu bilmiyorduk. Tıkandık. Yukarıda bir Çek tırı daha var. O da böyle tıkandı. Amca teşekkürler. Dayı polisi aradı. Yukarıda bir de Çek plakalı bir tır kaldı. Şimdi başka bir ekip doğru döndürüyormuş.
Vallahi bike alamıyoruz diye diye mahvolduk ya. Şimdi yardımcı olacaklar. İki taraftan da trafik, yukarıdan da başka bir ekip kesti. Bu motosiklette trafik polis ablamız da geldi. O da orada ne yapıyor? Sigara mı içiyor? Ne yapıyor orada? Hiç umurunda bile değil vallahi. Şimdi gidiyor. İlerideki dubalama işlemini yaptı öteki ablamız. Şimdi bu polis de gidecek, yukarıdaki ekibi kontrol edecek. Ondan sonra biz buradan geri geri çıkacağız. Trafiği komple kestiler şimdi. Şimdi yukarıdaki işlemi yapacaklar. Telefondan uğraşma, ağzını ayırma, şu tırı bir an önce kurtaralım gibi bir şeyler söylüyor burada. Evet, şimdi her iki yolda polis kapattı. Şimdi polis eşliğinde geri geri gideceğiz artık. Evet, polis arkamızdan eşlik ederek bizimle beraber geri geri gelecek o da. Ben hayatım boyunca hiçbir zaman Avrupa yolunda navigasyona güvenmedim. Ama burada mecburen yukarıda kaza veya yol yapım çalışması var diye buraya yönlendirdiler. Yani levhalar buraya yönlendirdi. Ama burası tırın girmeyeceği bir alanmış. Hiçbir şekilde bize uyarı levhası gibi bir şey konulmadı, söylenmedi. Buraya mecburen girdik. Yani o köprü olmasa geçip gidecektik ama mecburen köprüye takıldık. Polis de bizimle beraber yavaş yavaş geliyor zaten. Arkamızdan eskortluk yapa yapa geliyor.
En az 2 kilometreye yakın neredeyse geri geri geldik. Daha hala da geliyoruz. Polis arkamızda hala eskortluk yapıyor tabi. Ya ben nasıl böyle bir hataya düştüm? Ama hiçbir yerde o üst geçidin, tünelin ya da ne bileyim 380'li köprünün hiçbir levhası mevhası bir şey yok ki. Normalde Almanya'da olur. Hollanda'da olur. Yani Avrupa'nın bütün ülkelerinde, Belçika'da, Fransa'da, Norveç'te, İsveç'te her yerde olur. Ama burada nasıl ben anlamadım. İnsan bir levha koyar. Yani tamam bir kaza olmuş ya da ne bileyim bir yol yapım çalışması olabilir. Yani en azından ya arkamdaki Çek plakalı tır da bayağı rezillik yaşadı. Yazık, adam yaşlı, 60 yaşında falan vardı. O da bayağı rezillik yaşadı. İlk önce onu çıkarttılar, ondan sonra beni şimdi çıkarıyorlar. Evet, polisler böyle yolu kapattılar. Hatta arkada da bir ekip yolu komple kesti. Şimdi yolun başına geldik. Buradan da döneceğiz artık.
Keep going.
Evet, ekipler topluyorlar malzemelerini, bizi kurtardılar çünkü. Ama küçük bir prosedür yapmamız gerekiyormuş. Onu yapacağız biz de şimdi. Bu abimiz ufak bir prosedürden geçirmesi gerekiyor bizi. Ehliyet sorgumuzu falan yapacak. Ondan sonra halledecek, ehliyetimizi aldı. Ya ceza kesecek bize ya da bilmiyorum ne yapacak. Evet. Buraya geldik. Bizi kurtardılar polisler sağ olsunlar. 380'li köprüye girmediğin için de ayrıca teşekkür ederiz dediler. Yoksa arabanda sen de bayağı zarar görebilirdin dediler. Teşekkür ettik. Şimdi işlemleri yapıyorlar. Galiba küçük herhalde bir ceza da kesecekler artık. Ondan kurtuluşumuz yok. Sıkıntı yok. Ondan da olsun yani, hiç problem değil. Yeter ki kurtulduk yani, ona dua ettim. Evet abim, biz maykalamıyoruz diye cezamızı kesti abim güzelce. Evet, polisler her yeri kapattılar, kilitlediler. Trafiği durdurdular. Şimdi buradan çıkıyoruz.
Evet, çok şükür kurtulduk. Evet arkadaşlar, böyle bir macera yaşadık <laughs> gün sonunda. Olabiliyor. Daha ilk defa yıllardır Avrupa'ya çalışırım. İlk defa daha böyle bir şey başıma geldi. Ama bu benim suçum değildi. Çünkü adamlar bir yol levhası koymamışlar. Herhangi bir kamyon yasağı levhası koymamışlar. Yani yol döner. Tamam, bu tarafa dön demişler ama biz bu tarafa dönünce nereye gideceğiz yani? Bir de Avrupa gibi değil. Bilmiyorsun, etmiyorsun. Ya İngiltere başlı başınca bir sorun ya. Vallahi diyorum, bir İngiltere seferine geldik, başımıza gelmeyen kalmadı ya. Ama çok şükür. Bakın başkası olsa yani biz bunu aslında biz bu camiada çok karşılaşıyoruz. Direkt köprünün altına girip geçip giden insanlar var. Ben girmedim. Baktım 12.9 yazıyor. Bunların ölçü birimine göre biraz değişik o da. Girmedim. Köprünün altına doğru böyle yürüdüm. Baktım araba geçmez. Hiç zorlamadım. Olduğum yerde durduk. Orada bir bahçede bir adam çalışıyordu. Bağ buluyordu herhalde. Gittim polisi ara dedim. Ben dedim burada biraz yardıma ihtiyacım var. Adam 999'u aradı. Buradaki polis numarası öyleymiş tabi, bilmiyorum ben. Adam aradı. Polis geldi. İki ekip geldi önce. Biri bu taraftan yolu kesti. Biri bu taraftan yolu kesti. Yukarıya kadar eskortluk yaptılar, çıkarttılar çok şükür. Neyse, olabilir böyle şeyler. Önemli değil. Allah kaza bela vermesin. Gerisinin hep çözümü bulunur. Hepsinin bir şeyi bulunur yani. Hiç problem değil. Evet. Arkadaşlar görüşmek üzere. Yeni bir macerada, yeni bir By_kaptann videosunda görüşmek üzere. Mic alamıyoruz, onu baştan söyleyeyim. Yine aynıyız. Yine aynı dert ve keder var. Allah'a emanet olun. Kal sağlıcakla.